Dedik ya, bir tören yaptık. Ancak şimdi bir iyileştirme yapıyoruz. Neden? Ya enflasyonun hızına toplu sözleşme yetiştiremiyoruz ya. Toplu sözleşme kültürü değişti ya. Toplu sözleşmelerden hemen sonra ek protokoller peşinde koşuyoruz. Kim bunun suçlusu? Arkadaşlar, mücadelemizi büyütmemiz lazım. Sadece bu toplu sözleşme, sadece bu ek protokoller, sadece bu iyileştirmelere bakarsak dahi, bakın bu ülkede yok olan bir ekonominin ve üzerimize çöken enflasyonun, hayat pahalılığının cenderesinin içerisinde kalma lüksümüz, ihtiyacımız yok. Biz mücadeleyi büyüteceğiz ki emeğin değeri düşmesin. Biz mücadelemizi büyüteceğiz ki insanca yaşayacağımız bir ücretimiz olsun ve sürekliliği olsun. Ve hem emek mücadelesi hem de demokrasi mücadelesi vermeye devam edeceğiz. İşçi sınıfı varsa bu mücadele devam edecek.
Bütün Türkiye'deki yerel yönetimlere İzmir'den bir ses veriyoruz. Diyoruz ki bu ek sözleşmeleri yapın. Emekçiler mağdur olmasınlar. Enflasyona ezilmesinler. Bir nefes alsınlar. Bir nefes alsınlar.